iki bin yirmi bir model Citroen Berlingo Shine Bold X T R aracımızın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Otomatik park asistanını aktif ettik. Burada menüsünü ekledik. Kontrol edebiliyoruz buradan. Diyagnostik menü özelliğimizi aktif ettik. Aracın durumu ve lastiklerin durumunu ayrı ayrı görüntüleyebiliyoruz şöyle herhangi bir sorunda. Ayrıca e, viraj aydınlatma sinyal sis kombinasyonumuzu aktif ettik. Onu da burada farlar bölümünden kontrol edebiliyoruz. Yönlendirebilir farlar adı altında. Gelişmiş tabela ok- okumayı aktif ettik. Onu da buradan kontrol edebiliyoruz. Yol bilgisayarının multimedya ekranında görünmesini yaptık. O da buradan. Bir de e, tema sayımızı, renk sayımızı arttırdık. İki tane renk vardı bu aracımızda. beşe çıkardık. O da buradan. Ve klima bilgisini ekledik arkadaşlar. Multimedya sol üst köşeye şuradan şöyle geri gelelim. Şurada görebiliyorsunuz klima bilgisini. Açtık, şu an görebiliyorsunuz. Ayrıca e, göstergeye de sıcaklığı ekledik. Ondan sonra yorgunluk seviyesini üç yaptık. Bir de gelişmiş tabela, tabela ekledik. Diğer açılan gizli özelliklerin detaylarını sayfamızdan bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun. iki bin yirmi bir model Citroen Berlingo Shine Bold X T R aracımızın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Otomatik park asistanını test edeceğiz. E, park asistanına tıklıyoruz. Park şeklimizi seçiyoruz. Şu sol tarafta var. E, sola paralel, paralel park diyeceğiz şöyle arkadaşlar. Ve sol tarafa sinyal veriyoruz park edeceğimiz yöne doğru. Araç sol tarafı tarıyor. Multimedyada görüyorsunuz şöyle. Park edeceğimiz yere doğru hareket ediyoruz. Araç taramaya devam ediyor. E, yer bulunca bize dur diyecek. Bir tane yer buldu, oraya geçiyorum ben. Şuraya park etmesini istiyorum. Orayı da geçiyorum arkadaşlar. Şu an dur dedi, görüyorsunuz. Dur deyince aracı sabitleyin diyor. Multimedyadaki yönlendirmeleri takip ediyoruz. Geriye takıyoruz arkadaşlar aracı. Direksiyon kontrolü araçta, gaz fren bizde. Şu an direksiyon kontrolü araçta. Araç park etmeye başladı, görüyorsunuz. Gayet güzel bir şekilde park ediyor. Şöyle kameradan da görüyorsunuz. Direksiyonu kendisi çeviriyor komple gayet güzel bir manevralarla. Araç en iyi parkı yapana kadar sürekli manevra yapar. Ee, şu an bana göre park etti artık. Yeterli bence. Şöyle gayet hoş oldu. Parkı bitirebiliyorum arkadaşlar. Ben D'yi alıp bir daha manevra yapmasını sağlayacağım. Şöyle D'yi aldım, bir daha manevra yapıyor. Yani daha iyi park etmesini istiyorsak. Ve toparlayacak arkadaşlar. Bana göre şu an yeterli ama bir daha geriye takayım sizin için. E, hala toparlamaya devam ediyor. Bu en iyi parkı yapana kadar araç kendine göre devam eder. Bana göre yeterli. P'yi alabilirim artık. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Müşterimize hayırlı olsun. Şimdi de parktan çıkışı test edeceğiz arkadaşlar. Şöyle park asistanımıza tıklıyoruz. Çıkış bölümüne geliyor şöyle şurada. Ee, sağa çıkış diyoruz arkadaşlar. Sinyal veriniz diyor ve direksiyon serbest bırakın çıkacağımız yöne arkadaşlar. Sinyal verdik şöyle. Araç alanı tarıyor arkadaşlar. Şöyle D'yi alıyoruz. Direksiyon serbest bırakın ve hareket edin diyor. Şöyle göster şey multimedyada görüyorsunuz. Hareket ediyoruz arkadaşlar. Şu an araç kendisi çıkıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Ben herhangi bir müdahale yapmıyorum. Yandan araç geliyor. Onda, o yüzden yavaş çıkıyorum. Şimdi çıkışımızı e, yapıp direksiyon serbest bırakacak araç. Şu an direksiyonu kontrolü alan dedi. Çıkışı yaptı. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Hayırlı olsun. Sola çevir. Sağa çevir.
Topla. Topla abi. Sol sinyal ver. Sağ sinyal ver. Kapat. Viraj aydınlatma sinyal sis kombinasyonu müşterimize hayırlı olsun.